Selam arkadaşlar. Bugün kan transfüzyonu hakkında bilgi öğreneceksiniz. Kan transfüzyonu nedir? Neden bu kadar önemlidir? Vücudumuzda milyarlarca kan hücresi var ve çok önemli görevleri yerine getirirler. Kırmızı kan hücreleri oksijen taşırlar ve vücudun enerjisini sağlarlar. Beyaz kan hücreleri ise vücudu hastalıklardan koruyan asker gibi çalışırlar. Kan grupları vardır. A, B, A B ve O, her birinin özel özellikleri vardır. A kan grubu, antijen adı verilen özel işaretçiler içerir. B kan grubu ise B antijeni ile işaretlenir ve A'dan farklıdır. A B kan grubu, hem A hem de B antijenleri içerir ve nadir bulunur. O kan grubu, antijen taşımaz ve en yaygın kan grubudur. Kan transfüzyonu yapılırken kan grupları önemlidir, çünkü uyumluluk gerekir. A kan grubu, A ve A B kan grupları ile uyumludur. Doktor derin uyumluluk kurallarını anlatıyor. B kan grubu, B ve A B kan grupları ile uyumludur, A ile değil. A B kan grubu, tüm kan grupları ile uyumludur ve alıcı kan grubu olarak bilinir. O kan grubu, tüm kan gruplarına verilebilir ancak sadece O alabilir. Evrensel verici olarak bilinir. Yanlış kan grubu enjekte edilirse vücutta uyumsuzluk reaksiyonu olur. Beyaz kan hücreleri yabancı kan hücrelerini saldırıya geçer ve harap eder. Kan hücreleri birbirine yapışır ve hemoliz denen tehlikeli reaksiyon oluşur. Bu nedenle transfüzyon öncesi kan grupları test edilmelidir. Uyumlu kan transfüzyonu yapılırsa hastalar sağlıklı kalırlar. Kan transfüzyonu sadece eğitimli tıp profesyonelleri tarafından yapılmalıdır. Kan bağışı yaparak hayat kurtarabilirsiniz. Her birimiz bağışçı olabiliriz. Her kan grubu önemlidir ve tüm kan grupları birlikte sağlığımızı korur. Kan grupları hakkında bilgi öğrendik. Sağlığınızı koruyun.